Galatasaray'da şunu anlatmak gerek. Osimhen yirmi bir, Sane on iki, Icardi on, Singo altıya yakın bir maaş. Sanchez yeni zam aldı dört nokta iki. Sara benim bildiğim kadarıyla üç buçuk alıyor. Torreira Sara'dan düşük kazanmıyor ki kazanmamalı. dört. Üstüne Barış'ın sözleşmesi güncellendi dört beş milyon euro. Yani Galatasaray'ın ben hesapladığımda işin matematik kısmını yüz milyon euroluk bir maaş bütçesi var ve futbol takımlarında on ay maaş veriliyor oyunculara. Yani her ay sizin futbol takımına on milyon euro ödeme yapmanız gerek. Şampiyonlar Ligi'nden bir para geldi. O paralar ödendi ama ha deyince öyle on milyon euro pat diye ödenmez. Benim haberim şuydu. Ekim ve Kasım aylarının maaşları ödenmedi Galatasaray'da. yüzde yüz doğru. Bu haber Cuma günü Sabah gazetesinde çıktı. Cuma günü gün içinde oyuncuların Ekim ayı maaşları ödendi. Ama burada da şunu da belirttim ben. Bu krizlik bir durum değil. Çünkü Galatasaray bu sezon prim sistemi uyguluyor. Şampiyonlar Ligi'nde her kazanılan maça bir milyon euro prim yazılıyor. O primin de yarısı hemen ertesi gün hesaplara yatırılıyor. Hatta Ajax maçından sonra daha da yüksek bir rakam yazılmış ve oyuncular zaten primler aksaması modunda. Yani oyuncularda bir rahatsızlık yok. Bu kadar çok para harcarsan, maaş bütçesini bu kadar çok arttırırsan Osimhen'e yirmi bir değil yirmi beş de ver ama yani Singo'ya senden başka bir Avrupa takımı altı vermez. Icardi'ye senden başka bir Avrupa takımı on milyon euro vermez. Yani Barış'ın sözleşmesi öyle güncellenmez. Bunları döndürebilmen kolay değil.